Herkese merhabalar. Kıymetli İşler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olur, beğenir ve bildirim zilini açmayı unutmazsanız çok sevinirim sevgili arkadaşlar. Bugün erkek çocukları için şöyle hırka yaptım. Ben de bunu başka bir arkadaşım için yaptım ama Yusuf Kerem için güzel bir araba yapacağım. Şöyle kırmızı ipim var. Kırmızı araba yapacağız. Mavi, mavi araba yapacağız. Aynı hırka, aynı düğmeler ama farklı bir model çalışması yapacağım sevgili arkadaşlar. Öncelikle videomu beğenirseniz like atmayı, beğenmezseniz de dislike atmayı unutmayın. Dislike atmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Hemen başlayalım kırmızı ipimize. Şöyle ilk ilmeğimi attım. 14 tane ilmek atacağız. Yani zincir yapacağız sevgili arkadaşlar. Şöyle 15, 14 tane ilmek attım. Bir tane ipimin üzerine bir tur attım. Şöyle 3 taneyi geride bırakıp 14 tane 3 taneyi çıkartıyorum. 11.ye her zincirin arasına birer tane tur atıp sık iğne şeklinde zincirimizin başına kadar devam edeceğiz. Şöyle arabamızın tabanını oluşturduk. Şimdi şöyle iki tane zincir attım. Başlangıç noktasına bu şekilde kapattım. Ters dönmüyorum. İki tane yine zincir çektim. Yine bu diğer uçtan şöyle araları batalım.
Şimdi sonlara doğru geliyoruz. Burada bir ince detay var. Küçük bir detay var. Ona dikkat edelim. Şimdi göstereceğim. Bu şekilde yaptık. İpimi bu şekilde uzattım. Şuradan aradan geçirdim. Sıkıştırdım burayı. Bakalım. Şurada 1, 2, 3, 4, 5. 5. ilmekten şöyle burayı düzenledim. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Geriye dönüyorum. 1, 2, 3, 4. Dördüncüye battım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir çektim. Burayı bir tık daha büyük yapalım. Buraya 6 olsun. Burayı 6 yaptım sevgili arkadaşlar. Şimdi sık iğne ile dolduralım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Şuraya tam zincirin üzerine 7 yaptım. 8. yaptım. Pardon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane de burayı yapıyorum. Burası da 7 oldu arkadaşlar. Şurayı da böyle birleştiriyorum. Sağlamlaştırma attım. Şuraların üzerine batarak arabamızı tamamlayalım. Burası ön kısım. Arabamız hazır. Şimdi lastiklerini yapacağız.
Lastiklerini de yaptıktan sonra siyah ile şimdi daha iyi net görünecek. İpimi kopardım. Bununla bu farklılık gösterebilir. Bu 4 katlı havlu ipiydi arkadaşlar. Bu da normal düz bir ip. Yine arabamızı yaptık aynı modelde. Şimdi çift katlı kullanmıyorum, tek katlı. Yani standart yapacağım. İpimin ucunda buldum. Şimdi buraya akıllı halka, sihirli halka dediğimiz halkayı yapacağım. Bu şekilde sihirli halka yapamayan arkadaşlar için ben de böyle göstermek amaçlı aklıma o geldi. 5 tane zincir çektim. Şöyle bir tane zincir attım. Bunu 12 tane dolduracağız sevgili arkadaşlar. Birer tane üzerine alacağız. 4 oldu burası. 12 tane şeydi zincirimi yaptım ve şöyle lastiğimiz tamamlandı. Bu birinci lastik, ikinci lastiği yapalım hemen. Çok şık duruyor gerçekten, güzel bir araba. Mavi arabamız, kırmızı arabamız. Şimdi 5 tane zincir çekelim siyah ipten. 5. 2 tane zincir çektim. 2 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ve 11 12. 12 bitirdikten sonra diğer uçla birleştirdim. Bu da tamam. Şimdi buraları isterseniz dikebilirsiniz, isterseniz silikon tabancasıyla yapıştırabilirsiniz. Çok da güzel oldu. Çok da pratik değil mi? Kazaklarda, hırkalarda, tulumlarda kullanabilirsiniz. Bebek battaniyesinde kullanabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Şöyle biraz daha yapalım.
Tabii ki bunlar aynı hırkada olduğu gibi yapıştığında buraya daha da şık duruyor. Daha da güzel. Bu şekilde sevgili arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Nerede arabam? Şuranın üzerinde bir daha bakalım. Burası. Tamam. Bakın arabamız bu şekilde hazır. Kırmızı bir araba yaptım. Son derece güzel oldu. Sevgili arkadaşlar, herkese kolaylıklar diliyorum. Sağlıklı ve güzel günler.